Çukurova'na, büyüdüğün, yoğrulduğun topraklara dostların ziyarete geldi. Sayın Valim, Sayın Rahman Rahim. Şöyle bu şah hurunca sağ <Sessizlik> gözü Sağ gözünü kör ediyor. Gözüne, gözüne daha iyi bıçak. Bıçak gözüne daha iyi. Ondan kemal verdik biz. Kör kemal derlerdi çocuklar. Kör kemal derlerdi adına ee, çocukluğunda. Çukurova mümbit bir diyardır sanatçılar için. Biraz önce akademisyen arkadaşımız Yaşar Kemal'le aynı fikirde olmasak da önemlidir dedi, doğrudur. Al bayrağın gölgesi herkese yeter. Bu cennet toprağı ne eksen biter. Kötü söz söyleyenin diline batar. Çukurova'nın gururusun sen Yaşar Kemal. <laughs> Hal ha, hal ha, asın oxu.